Scientists have learned more about the chemistry of the atmosphere. Our understanding of air pollution has increased rapidly. Bilim insanları atmosferin kimyası hakkında daha fazla şeyi öğrendiler ve buna bir bağlaç bağlayacağım. Hava kirliliğine dair anlayışımız hızla arttı. Evet, öğrenmezlerse, şu ana kadar öğrenmedilerse arttı, uymaz. Öğrendikleri için arttı. Evet, S çok güzel tamamlıyor. Öğrenmelerine rağmen bu bilgimiz, anlayışımız arttı, uymadı. Öğrenene kadar uymaz. Öğrense de öğrenmese de uymadı. Doğru cevabım B seçeneği olur. Naples, a lively southern Italian city, is famous for its delicious tomatoes and outstanding mozzarella cheese. It is not surprising that it is also the undisputed home of the pizza. Canlı bir güney İtalyan şehri olan Napoli, lezzetli domatesleri ve olağanüstü mozzarella peyniriyle ünlü olmasıyla ilgili bir durum Napoli'nin. Sonrasında tartışmasız pizzanın evi olması şaşırtıcı değildir. Evet, bakalım. Yani lezzetli domatesleri ve olağanüstü mozzarella peyniriyle ünlü olsa bile şaşırtıcı değildir. Uymadı. Ünlü olduğu için şaşırtıcı değildir. Given that burayı tamamlıyor. Ünlü olduğunda, sadece ünlü olduğunda şaşırtıcı değildir. Uymadı. Olana kadar uymaz. Karşılaştırma ifadesi beklemiyorum. Doğru cevabım B seçeneği olur. The era of foragers was the time in human history when human communities lived by searching out or hunting for food and things they needed, rather than growing or manufacturing them. Toplayıcıların çağı, insan topluluklarının, bakın burada nasıl ya da ne kadar insan topluluğu olduğuna karar vereceğiz. İnsan topluluklarının yiyecek ve ihtiyaç duydukları şeyleri yetiştirmek ya da üretmek yerine arayarak veya avlayarak yaşadıkları bir zamandı. Evet, bakalım, hiçbir insan topluluğu gibi bir ifade uymaz. Her iki diyeceğim bir ifade beklemiyorum. Çoğu insan topluluğu dursun. Tüm insan topluluklarının dursun. Birçok insan topluluklarının dursun. Bakın burada da ihtiyaç ol duydukları şeyler diyeceğim. Much sayılamayanlarla kullanılır. A little da aynı şekilde bu ikisini de eledim. Diğer ihtiyaç duydukları şeyler anlamında other da burayı tamamlar. Bu nedenle doğru cevabım D seçeneği olur.
Technology is an asset that creates a deep sense of dependency. People feel as if they cannot function without it. Evet, bakın teknoloji tarif ediliyor. İnsanların onsuz bir şey yapamayacağı, yani işlev göremeyeceği gibi hissetmesiyle ilgili bir durum ve bakın diyor ki derin bir bağlılık hissi yaratan bir varlıktır. Bakalım. Karşılaştırma yok. More than'i eledim. As as'i de bu şekilde eliyorum. Ne öyledir ne öyledir diyebilmem için ya da whether or diyebilmem için iki tarafında, yani boşluktan sonra gelen şu iki tarafında aynı ifade olması lazım ama burada bir tamlama var, burada bir cümle var. Bu ikisini de eliyorum. Bakın such that burayı tamamlar. Çünkü such that arasına bir tamlama girer ve devamında bir cümleyle devam eder. Tam da bunu sağlıyor ve a deep sense of dependency ifadesi such that'in arasına girebilecek bir tamlama, zaten mutlaka bir isim olan tamlama beklerim such that'in arasında. Şimdi tekrar bakalım çeviriye. Teknoloji insanların onsuz işlev göremeyecekleri kadar derin bir bağlılık hissi oluşturan, yaratan bir varlıktır anlamında çok güzel uydu. Bu nedenle doğru cevabım C seçeneği oldu. According to the International Union for Conservation of Nature, more than nineteen thousand animal and plant species are at risk of becoming extinct, mainly the actions of humans such as illegal trade, hunting and habitat destruction. Uluslararası Doğa Koruma Birliği'ne göre on dokuz binden fazla hayvan ve bitki türü yok olma tehdidiyle, tehlikesiyle karşı karşıya. Sonrasında diyor ki bakın esas olarak diyor ve devam ediyor. Yasa dışı ticaret, avlanma ve yaşam alanı tahribi gibi insan eylemleri. Evet, bunun sonucu olarak bundan dolayı demem gerekiyor. Contrary to, bunun hani buna aykırı olarak, karşı olarak gibi bir anlam beklemiyorum. İstisnai bir durum beklemiyorum. Esas olarak bunlardan dolayı anlamında mainly due to burayı tamamlar. In pursuit of peşinde gibi bir anlam beklemiyorum. As well as ekleme, addition ifadesi beklemiyorum. Doğru cevabım C seçeneği olur.
Cloze testimizin on altıncı sorusunu çözüyoruz ve bir gerund infinitive sorusu. Evet, büyük beyaz kelebek Pieris brassica'nın normalde Avrupa, Afrika ve Asya'da bulunduğunu ancak iki bin on yılında muhtemelen bir tekneyle geldikten sonra Yeni Zelanda'da keşfedildiğinden bahsediyor. Sonrasında diyor ki New Zealand has become the first country ever. Bakın, the first country ifadesi bizim için ipucu. Sonrasında this invasive butterfly species. Eliminate ortadan kaldırmak anlamında. Biz şöyle diyeceğiz. Yeni Zelanda bu istilacı kelebek türünü ortadan kaldıran ilk ülke oldu. The first country to kalıbını bekliyorum bakın. Öncelikle iki tane to olan seçeneğim var. Diğer seçenekleri hemen eleyelim. Çünkü the first, the second gibi sıra sayısı ifadelerinden sonra to infinitive kullanılır. Peki bakın diyor ki bu istilacı kelebek türünü ortadan kaldıran demem gerekiyor. Pasif ifadeyi de bu nedenle eledim. To eliminate yani D seçeneği benim doğru cevabım oldu. Cloze testimin on yedinci sorusunu çözüyorum ve bir kelime sorusu. Bakın büyük beyaz kelebek olan Pieris brassica'dan bahsediyordu. Parçam Yeni Zelanda'da keşfedildiğinden ve Yeni Zelanda'nın bu türü ortadan kaldıran ilk ülke olduğundan bahsetti. An elimination plan was quickly by the government to protect agricultural crops from being destroyed by the invaders. Evet, hükümet tarafından tarım ürünlerinin istilacılar tarafından yok edilmesini önlemek için hızla bir yok edilme planı evet ortaya atıldı, uygulandı gibi bir ifade söylemem gerekiyor. Implied, ima edildi gibi bir anlam beklemiyorum. Launched, evet başlatıldı. Çok güzel, burayı tamamlar. Relieved, rahatlatıldı anlamında uymaz. Altered, değiştirildi anlamında uymaz. Interrupted, kesintiye uğratıldı, uğradı gibi bir anlam beklemiyorum. Doğru cevabım B seçeneği olur. Cloze testimin on sekizinci sorusunu çözüyorum ve bir bağlaç sorusu. P. Brassica starts out as a caterpillar that mainly eats brassica crops such as cabbage, broccoli, and Brussels sprouts. It also targets New Zealand's seventy-nine native cress species, plants with small leaves that are used in salads, fifty-seven of which are at risk of extinction. Evet, diyor ki P. Brassica, lahana, brokoli ve Brüksel lahanası gibi esas olarak turpgiller bitkilerini yiyen bir tırtıl olarak başlar. Sonrasında bakın bir bağlaç gelecek. O aynı zamanda diyor bakın devamında Yeni Zelanda'nın yetmiş dokuz yerel tere türünü Salatalarda kullanılıyormuş bakın bunlar küçük yapraklı. Hedef alıyor. Bunların elli yedisi de nesli tükenme tehdidi altında. Evet, kısaca olmaz. Örneklendirme yapmadı. Diğer bir deyişle, yani farklı bir ifade söylemiyor. Aynı şeyi farklı bir şekilde ifade etmiyor. Yani o genel olarak bakın şu saydığı şeyleri yer. Ancak bununla birlikte Yeni Zelanda'nın yetmiş dokuz tane o yerel tere türünü de hedef aldığı anlamında however burayı tamamlar. Dursun. Sebep sonuç ilişkisi beklemiyorum. Eledim. Doğru cevabım D seçeneği olur. Cloze testimin on dokuzuncu sorusunu çözüyorum ve bir preposition sorusu. New Zealand's Department of Conservation has reported that the caterpillar feeds a wide range of host plants and will completely defoliate a plant, and it can travel more than one hundred meters to find another. Evet, Yeni Zelanda Koruma Bakanlığı tırtılın çok çeşitli konak bitkilerle bakın beslenme ile ilgili bir durum feed on şeklinde kullanılır. Beslendiğini ve bir bitkinin bakın yapraklarını tamamen döktüğünü ve başka bir bitki bulmak için de yüz metreden daha fazla yol kat edebileceğini bildirdi diyor. Bir şeyle beslenmek anlamında feed on şeklinde burası çok güzel uydu. Bu nedenle doğru cevabım E seçeneği oldu. Cloze testimin yirminci sorusunu çözüyorum ve bir bağlaç sorusu. Between twenty ten and twenty fourteen, the department carried out two hundred sixty-three thousand searches of twenty-nine thousand properties, wiping out the invasive butterfly. iki bin on ile iki bin on dört yılları arasında bakanlık istilacı kelebeği yok etmeyle ilgili bir durum. Bağlaç buraya bağlanacak bakın. yirmi dokuz bin mülkte iki yüz altmış üç bin araştırma gerçekleştirdi. Evet, yok etmesine rağmen, yok etmesine benzer olarak yok etmek amacıyla with the aim of burayı çok güzel tamamlıyor. Yok etmek yerine gibi bir anlam olmaz. Yok etmek sayesinde uymaz. Doğru cevabım C seçeneği olur.